Hareket ettirmek için dokun mu? Dokundum. Ana. Ya ben çok kontrol zor, çok zor. Bir dakika, kontrol çok zor. Tamam, üç tane topladım. üç tane kankam var. Bunlar A harfleri. Savaş. Oğlum öldürebileceğiz değil mi bak? Sonra sıkıntı çıkmaz. Öldürüyoruz öldürüyoruz. Hadi. Bir tane kaldı zaten, onu da öldürsünüz. <laughs> Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün alfabedeki harfleri birleştire birleştire mükemmel savaş orduları kuracağız ve onları oynayacağız. Ve o savaş ordularıyla herkesi öldüreceğiz. Alfabedeki harflerle bunun ne alakası var? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bir dakika, galiba bedava döndürme var. Oynayın. Hadi güzel bir şey ver. elli altın verdi. Ben ne yapacağım elli altını ya? Altınlar ne işe yarıyor? Bir de onu söyleseydiniz herkes çok, her şey çok güzel olabilirdi. Tamam, şimdi şu üç tane A harfini almam lazım arkadaşlar. Üçünü de. Evet, bir tane alabildim. Bunların hepsini alayım. Ya bundan da iki tane alabildim ya. Az aldım. Şimdi karşımızda B harfi var. Biz A'yız. Olmaz. Şimdi biz bunları iki tane A'yı birleştirirsek ve B oluşur. Hemen şunların hepsini bir B yapayım. Peki iki tane B'yi birleştirirsek ne oluşur? C oluşur değil mi? Aynen. Tamam, şöyle bir sıralama. Başla. Artık öldürürüz umarım ya. Öldürebilelim yani. Öldürmemiz lazım yani. Uf be. B harfini yok ettik. Abi C'ye baksanıza. Tek atıyor herkese. Lan çok güçlü oldum ben. Vallahi çok güçlü oldum. Arkadaşlar şey çok güzel de şurada üçünü beraber almam lazım ya. Hadi bak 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 bak. Alamadım. Gene alamadım ya. İyi tamam, yine şunları alayım da. Sorun olmasın. Ya oğlum zaten az da alabiliyorum, bir de ölüyorlar ya. Ben iki tane B'yi birleştir. Şunları birleştir. Peki iki tane C'yi de birleştirelim ve D oluştu. Tamam, çok güzel. Şimdi paramızı birazcık savaşa ve... Ana. Ana. Lan oğlum ne güzelmiş. Tamam güzel. Ben bunun böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. İki tane B'yi oluştur. Tamam şunu A. Bence kazandık arkadaşlar. Şu arkadaki de keskin nişancı. <laughs> Aynen. Hadi. Bence kazanmamız lazım ya. Bence çok daha güçlüyüz biz bunlardan. Yeniyoruz yeniyoruz. Tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok. Hadi oğlum. O ona ne oldu lan? Bu da öldü. D de çok güçlü. Aha, anahtarla orta. Oha. He, üç tane aynısından bulmam lazım ya. Ya çok zor. Ben de dedim bu kadar para kazandım galiba. Ona kazanmışım lan gerçekten. E, çok iyi. Arkadaşlar şu toplama işi çok kötüyüz ya. Şu toplama işinde birazcık daha iyi olmamız lazım. Bak şimdi şuradan şöyle yapar. Uf, işte bu. Anahtarı alamadım. Neyse sorun yok, hepsini aldım. Ölmeyin öl. Ya oğlum ya, öldüler ama. Neyse yine de hiç fena değil arkadaşlar. B'leri birleştir. C oldu. İki tane de C'yi birleştir. D. İki tane de D'yi birleştir. Ve Emirhan'ın E'si geldi. Sonunda be. Tamam o zaman ee, parayla birazcık şundan alayım. Birazcık da şundan alayım. Şundan ikisini birleştirip şunları da birleştireyim. Yeni bir tane J harfi oluştu buraya. Tabi bir tane de şundan ver o zaman kankam. Oh oh oh, çok güçlü oldum. Tamam J nasıl bakalım? J tek atıyor. Oğlum karşı tarafta çok güçlüymüş. Ben bunu görmemiştim. La ölüyoruz. Öldü bizimkiler, öldü. Bir tane E kaldı. Emirhan'ın E'si. Lütfen herkesi öldür.
Emirhan neyse herkes öldürdü. Yani ne zorlu kısımlara geliyoruz gibi, bak yol değişti biraz. Hadi şu üçünü beraber alayım. Bunlar ne lan ortada F'ler. Bir dakika, bunları da mı almam gerekiyor acaba? Şunu bir alayım bak. Ana. Oğlum onlar düşmanmış ya. Ya benim haberim yoktu. Keşke bana sonradan söylemeseydiniz bunu. Ölme ölme. Ya abi on beş kişi oluyor, sonra üç kişi kalıyor gene. Ne anladım ben bu işten ya. Tamam tamam tamam. Bize para lazım. Biz parayla bir güçlenmemiz lazım. Bunlarla olacak iş değil bu ya. Ver ver ver. Şimdi şu A'ları da birleştir. Tamam, param yetiyor. Bir tane de şöyle keskin nişancı koy şöyle arka tarafa. Tamam, bence güçlüyüz de. Karşı taraf çok güçlü abi. Nasıl yeneceğiz biz bunları? Yeniyoruz lan galiba. Abi E çok güçlü. Emirhan neyse çok güçlü olduğu için yeniyoruz. Var ya, yoksa yenemeyiz, imkanı yok. Aha, artık yeni bir sistem geldi. Tamam, şimdi artı on beş alıyorum. Artı üç alacağım bundan sonra. Abi çok kalabalık. Artı üç. Ha tekrar eksi üç bu sefer de. E hiçbir şey işlemiyor bize. Eksi iki bu sefer de. Oğlum bozuk burası. Ölmeyin. Oğlum gene dört kişi kaldık. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim şimdi ya. Herkes çok çabuk ölüyorlar ya. Ulan neden bu kadar çabuk ölüyorsunuz? E hiçbir şey yapamıyorum şu an değil mi? Şuna bak ya. A, B, C, D, E, F yok, G yok ya. Daha hiçbir şey yapamadık. Tamam. Bence yeneceğiz yine arkadaşlar. Hadi bismillah. Allah Allah Allah. Yenemiyorum, yenemiyorum, yenemiyorum. Yenemiyorum. Yenildim. Arkadaşlar tekrar aynı bölüm geldi. Bu sefer artı onu alacağım. Ya burası bozuk ama çalışmıyor ki kanka. Bak artı onu aldım. Sonra geldim şuradan artı üç aldım. Aha çalıştı la. Eksi üç aldım bu sefer. Tamam bu da çalıştı. Tamam şimdi eksi iki aldım. Bu da çalıştı. dokuz kişi. Ölmeyin. Ölmeyin. Ya abi herkes öldü. Alacağım ya. Niye ölüp duruyorsunuz siz be? Aa bir dakika. C'leri de birleştir. D'leri de birleştir. E'leri de birleştir. Oha M geldi. Tamam tamam bu sefer güçlü olduk işte. Tamam bir tane M galiba hepsini öldürebilir. Umarım. Hadi inşallah öldürür ya. M lütfen öldür kanka. Tek at kanka. Lütfen lütfen lütfen. Öldürüyor öldürüyor tamam. Oha tank arkadaşlar bu ölmüyor. M'ye bak çok güçlü, çok güzel. Evet işte yeni bölüm. Yine hepsini toplamamız gereken bir görev. Hop. Hop. Uf çok güzel aldım. Hiç fena değil. Boya fazla aldım. on tane topladım yani. Orada da on tane vardı zaten. Sanırım bir tane kaçırdım sadece arkadaşlar. Gayet iyi. Zıplameli zıplameli şunlardan. Aa, yapma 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 yap. Of ya, az daha hepsini öldürüyordu çünkü. Vallahi çok korktum. Ama bak bu sefer baya güçlüyüz galiba. Şimdi öncelikle şunların hepsini bir B'ye çevireceğim. Sonra bir tane de A alayım. Şöyle bir tane daha B yapalım. Tamam. B'leri birleştireceğiz sonra. Sonra iki tane C'yi birleştireceğiz. Bir tane C, bir tane M, bir tane D kaldı. O zaman arkaya bir tane de şundan alalım. Bunların ikisini birleştirelim. Bu da burada kalsın. Bence baya güçlüyüz. Yani Emirhan'ın E'si var karşımızda ama bence M daha güçlü gibi duruyor. Ne oluyor şu an ortalıkta? Bir şeyler oluyor. Ne oluyor şu an? Nasıl öldü bizimkiler lan? Ne öldü bizimkilere? Tamam M hala hayatta. M hayattaysa kazandık. Abi ya M'nin canı inanılmaz fazla. O yüzden kazanıyoruz. Oha bir dakika. Bu sefer zor bir şey geldi. Ben hangisini alacağım? Acaba şöyle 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 yapsam hepsini alabilir miyim? Abi hepsini aldım. Hepsini kurtardım. Çok güzeldi. Oğlum kontroller inanılmaz zor arkadaşlar ya. Öyle vallahi hiç göründüğü gibi kolay değil. Baya baya zor. Bir dakika bu ne? He, tamam ortada zıplayacağız yine. Zıplayın oğlum ölmeyin. Tamam şunları da al. Çok güzel köprü açıldı. Köprüden de takılı kalmayın. Ya bu Bunların Allah kahretmesin, ölmeyin ya, ölmeyin. Tamam yine sekiz tane getirdim, boya fazla. Şimdi şu A'ları bir birleştir, tamam mı? B, sonra iki tane B yap şöyle. Tamam, üç tane C var. C'leri birleştir, D'leri de birleştir. E var elimizde, bir tane de B var. Arkaya iki tane şundan alalım. Boya fazla paramız varmış lan bu arada. Tamam şundan. Şimdi geri kalanı da şundan alalım. Para bitti zaten. Çok pahalı bu ya. Neyse yine de güzel. Level sekizi bence bunlarla yenebiliriz. Hadi oğlum. Lütfen bak, yenmemiz lazım, değil mi? Önemli bir karşılaşma şu anda bu. Yenelim. Yendik. <laughs> Lan çok kolay ya. Hadi lan güzel kazanın. Bak maksimum on dört bin iki yüz yirmi beş kazanabilirmişiz. bin kazandık. Şurada güzel bir şey. on dört bin iki yüz yirmi beş kazandım. Buldum. Oh be. Ulan hep oha kaç kaç para kazandım. <laughs> Oha, paraya bakın. Çok güzel. Oğlum zengin oldum. Oh, bundan sonra buralarda istediğim gibi oynayabilirim çünkü zengin. Bu ne oğlum ya? Herkes öldürecek bunlar. Öldürmeyin daha fazla. Tamam güzel arkadaşlar, güzel. Çok fazla param var. Şuradan artı beşimizi alalım. Şurada şu anahtarımızı da Allah kahretmesin. Bunlar ne? Bunlar ne? Ya T N T'leri kim koydu oraya ya? E neyse sorun yok. Bir saniye şimdilik. Bir tane bedavamız varmış. Onu bir alalım. Şöyle yapalım. Oha karşımızda M var. İlk defa karşımda M var. Tamam. Şimdi C'leri birleştirdik. Şunları da birleştirdik. D'leri de birleştirdik. İki tane de E birleştirdik. İki tane M'miz oldu. Çok güzel. Şimdi bütün parayı şunlardan mı alsam arkadaşlar? Yani en güçlüleri buysa eğer. Tamam, daha fazla alamıyoruz zaten. Boya fazla aldı. Şimdi şunları birleştir var ya, bundan bir sonraki level'da coşacağız arkadaşlar. Çünkü D var. Abi çok güzel, parayla direkt D elde ettik. Yani bunları zaten yok ederiz yani. Aynen öyle. Arkadaşlar bir tane daha spin kazanmışız. Hadi bakalım para ver para. Ya yirmi beşte kanka, yirmi beşte hiçbir yarasın benim ya. Hadi bismillah. Haydi arkadaşlar. Şimdi bak bu bölüm bayağı önemli. Çünkü bu bölümde bayağı fazla toplamamız lazım. Bundan hep... Lan oğlum içinden geçiyormuş, ben hepsini alacak diye bekliyordum ya. Dur soldan tamam. Hayır tamam. Lan orada hepsini alacak diye bekliyorum, ben hiçbiri alınmadı ya. Of. Neyse dur şurada şu tuşa basalım. Hem en başı baya kötü başlamış olabilir de bundan sonrası iyi olsun bari de bitti ya. Neyse dokuz tane getirdim oğlum. Daha ne lan, güzel güzel, tamam dokuz tane iyidir. Şimdi şöyle B'leri birleştir, bir tane daha şundan al, bir tane de B yap, bu B bir dursun. Şimdi bu C'lerle C'leri birleştir. İki tane D birleştir, ortada E. Bunları da şöyle yap. Abi çok güçlüyüm şu an, beni yenmelerine imkan yok. onuncu seviyedeyiz şu anda. Baksanız abi yenilmiyorum. Yenilmiyorum değil mi lan? Yenilmiyorum, yenilmiyorum. Hepsini öldürüyorum. Çok güzel ya. Aşırı güçlüyüm çünkü. Ve onuncu bölümü de tamamladık. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.